Adamın dükkanı su
Lan başladı mı? Heh. Merhaba. Lan dur bir dakika.
Oğlum hepsini satmıyorum ben.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte katil kim oynuyoruz ama bugün yanımda kim var?
Ben.
Lan ismini söylesene mal.
Söylemem.
Yanımda Yanımda Semih var.
Gizemli olan. Gizemli kişi. Evet, gizemli kişi.
Lan, Lan ne diyor, ne oluyor?
Benim adım gizemli. Gizemli gizemli.
<laughs>
Ya benim gerçekten gizemli.
Ya of ya, video bozuluyor ama.
Hayır, ismini söylemeyeceğim. Çünkü onlar beni tanımıyor. Söylesem bile tanımaz ki. Belki YouTube kanalına tanır ama.
Arkadaşlar şu an yanımda kim var?
Sen.
Kanalını onun da YouTube kanalı var. Tabii ki Semih var. Bir de Rabia ablam da geldi. Onun karakter Lan Lan.
Karakteri burada. Karakteri burada.
Evet, burada. Ha, oyun başlıyor.
Evet, oyun başlıyor. Masum.
Lan katil oldum.
Abdullah beni öldürme abi.
Tamam, yanlışlıkla öldürmüştüm bir keresinde. Lan kedicik lan bu.
HG diyor.
Oğlum kıracağım mal.
Herif galiba. Abdullah ablamı öldür.
Takılı değil.
Öldüreceğim tamam.
Ay bak. Git onu gizlice takip et. Onu öldür. Abdullah bıçağı sakla.
Ya of ya, yetişemedim ki. Lan ama şunu sizi öldüreceğim lan. Gelin lan.
Uy uy, bende silah var. Abdullah silah bende. Abdullah silah var bende.
Ben şu an yakalamacı oynuyorum birileriyle.
Abdullah bak.
Hani lan nereden buldun şu an orada? Ama sen hala bir yerde ölü görünüyordun. Lan mal gel, gel lan buraya. Senin sesin geliyor mu?
Ne?
Senin sesin ah Rabi kaplanı gördüm. Lan Rabia gel. Gel gel lan.
Neyi?
Neredesin lan?
Anne.
Öl öl.
Öldüm.
Mal gel. Gel lan mal.
Anne bilmiyorum.
Ne bileyim ben.
Ya bilmiyor musun?
Onu abi bile çeviremezse var ya, boşuna almış.
Lan kedi gibi şeyi öldürdüm.
Yo, çevriliyor oğlum. Profesyonel Vallahi profesyonel 7 8 vitesli.
Gel lan.
Bakın herkes beni görsün.
Katilim.
Bu altındaki şerri adamı vuracağım. Hem de kafasından.
Cristiano lan bu.
O ne ehliyet mi? Niye ama? Bekle aptal.
Lan kedi hala ölü görünüyor. Lan bunun bezi mi var?
Ulan bana silah hiç kimse bulamıyor.
Korku yüklesene. Oğlum ben perspektif oyununda bir tane satranç gördüm. Hayvan gibi bakıyordu, gördün mü? Al.
Aa mal hemen kaçtı. Kapı açılmıyor.
Bayramın bir arkası ustam yaptı.
Daha bir sürü kişi var.
Abi. Ha, bayram bayram. Hediye hediye. Para.
Bak dur lan bugün ateşim yiyor sana.
Lan.
Aptal.
Para?
<laughs>
10 lira lan bari.
Bir de gitmiş kaburgacı Yaşar'ın yanında. Hiç hiç sevmem ben Erkan'ı. Al.
Erkan'a.
Abdullah seni görüyorum şu an. Bir tane adamı kovalıyorsun.
Sana bu çakma.
Lan. Süre doldu. Allah ne yapmasın bir tane kedi.
Çakma falan.
Ha, seni ben.
Lan oğlum.
Semih, senin sesin geliyor mudur?
Geliyordu.
Tamam. Neredesin?
Silah bendeydi, onun için hiç kimse seni bulamadı.
Ha?
Vuramadı.
Bak bu Rabia ablam şu anda.
Samet. Korku oyunu yüklesene lan bunu. He, bilgisayara korku oyunu yüklesene. Samet.
Ben iyi bir korku oyunu.
Korku oyunu yüklesene.
Gel bak bak.
Ben iyi bir korku oyunu biliyorum.
Valla. Ya korku oyunu yak lan.
Ben iyi bir korku oyunu biliyorum. Poppy Playtime.
Bu oyunu ben bitirdim. Bitirdim herhalde.
Abi chapter 3'ü çıktı.
Bitirdim Bitirdik oğlum, hatırlamıyor musun?
Abi
Bitmedi oğlum. Chapter 2'de kaldım ben.
He, biri bitirmiştik seninle beraber.
Bitti.
ama biri çok zor bitirmişti.
Karış.
Kasıyordu çünkü aptal.
Biliyorum.
Ben oldum.
Semih.
Şerif!
Aslında karşı değil de.
Semih. Semih.
Ananı satayım. Kaç lira kaç lira? E benim ama
25 42.
Semih sana bir şey söyleyeceğim.
bana nasıl 5000 lira vereceğim ben?
İndirimli değil ki oğlum.
Semih.
Bayram kampanyası yok oğlum.
Lan Semih.
İndirimli indirimli değil.
Ne?
Şey ne diyecek? Al işte ne diyeceğimi unuttum ya.
Abi nasıl yok? Amazon'dan bakmadın mı?
Ben şuraya saklanıyorum.
Amazon'da bayram kampanyası
Bu ne lan?
Diyeceğim. Söyleyeceğini hemen söyle.
Onu... Aha hatırladım. Biliyor musun ben dün akşam DS'yi izledim Poppy Playtime oynarken.
Oğlum bunun tasmasını en son amcam dedi ki tasmasının vitesi şu an 15 bin lira. Sadece vitesi.
Bir de mal
Biliyor değil mi onun vitesini sen?
bak oynarken.
Oh, geldim.
15 bin liraymış lan vitesi.
Bak.
Evet. Lan bu ne
Babam dedi var mı
Bak.
yükleniyor?
ben onu alacağıma giderim almaya vites yaptırdım daha iyi diye.
Ah! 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 Ben şunun yüklenmesini bekleyeceğim.
Haklı var lan bu yalan mı? 15 silindire direksiyon vitesi mi olur?
Aa sen şerif mi oldun?
Evet.
Direksiyon ben geçen sene baktım da 30 bin liraydı ha direksiyonu.
Lan biraz sesli konuşsana duyar.
Vitesi 100 lira falandı.
Evet.
Belki video duyamıyordur.
Oğlum vatan kazık ya. Vatan kazık alma vatanı.
Oğlum zaten bu modeli almıyor.
Burada bir şey yükleniyor. Bıçaklarını çalmak.
Vatan kazık vatandan da alma zaten.
Tüm bıçaklarını çalmak yükleniyormuş.
Aga ve Logitech 29. Senin dediğini göstersene senin dediğini. Senin dediğini göster senin dediğini.
Birisini mi çağırıyor?
Bayram namazı nasıl kılınır?
Baba!
Geç kaldık zaten.
He. Geldi.
Ne?
Lan burada mahsur kaldım. Ha. Rabia abla. Biliyor musun? Şş, ben şu an kayıttayım. Video kayıtta. Evet. Dur bir dakika lan, ne yapacağımı şaşırdım. Dur ekranı şöyle yapalım. Lan. Ha.
Aa bu iyi bu iyi. Tamam bunu alabilirsin ama bu iyi mükemmel. Bunlar ETS 2 de oynanır.
Ha.
Oğlum bu direksiyon değil ya işte.
Kimmiş katil?
İşte bunu alacağım.
Katil.
Şu benim arkamdaki.
Zaten daha iyi.
Lan.
Ben katil olsam.
Geçen sene baktığımızda 3000'di hatırlıyorum.
Lan.
Veya ondan önceki sene 3000'di.
Dur bir dakika.
Oğlum 3000 liraya bakıyorduk ben hatırlıyorum.
Ben Rabik.
5000 liraya Logitech vardı şimdi 10 lira. Ya şu korkuyla bakalım lan.
Semih kalk artık daha ben oynayayım.
Hı.
Abi sana vermiş it abini niye yüz çeviriyor? Böyle yaparsa vallahi hiç vermez bak. Yalan mı?
Kalk lan.
Bir sana böyle bak öyle diyor simitçim.
Daha vermem ha.
Karışma lan. Karışma sen.
Sana hayırdır lan? Al sana 20 lira bahşiş.
Onu da benden aldı.
Oğlum korku oyunu baksana ya. Nasıl oldu? Oğlum.
Baba.
Ensem çok mu açık lan?
Ensen açık değil oğlum, ben üç parmağımı ortaladım ki. At hadi.
Ya.
Te al.
Ama 20 lira değeri atmışlar. O kadar mı değersiz kaldık lan?
Team team team.
Bakayım bakayım bakayım. Senin kaç oyunun var Steam'de gitti mi?
Ben de 50-60 tane var.
Vallahi kim mi? Bakayım ha.
Oğlum
Chris var bakın. Ananı.
61. Tüm 61.
Ha, bu da mı yüklü sende?
Yüklü değil oğlum. Var kütüphanede.
Ha. Yani satın aldım.
Evet.
Assetto Corsa da aynı şekilde.
<laughs> Evet. Hatırladım, 50 liraya falan aldım.
Aa, o. Yo, 6,5 liraya aldım oğlum sen Assetto Corsa'yı.
Lan video kayıtta ağzına.
Toplam.
Şey, abi şovunu.